E, Suudi Arabistan işi biliyorsunuz. Yani kimileri orada Atatürk'e sahip çıkma olarak okudu bu durumu. Fakat kimileri de başka türlü okumayı tercih etti. Öncelikle geçen haftada paylaştığımız bir suçlamayı diyeceğim. Ekrana getireceğiz. Sonrasında yeni gelişmeleri de ekleyeceğiz. Tıpkı sizin Pelin Hanım FETÖ'cülükle suçlama vurgusunun aslında yaşandığını görüyoruz. Bakın Abdülkadir Selvi kendisi Hürriyet'te yazıyor. İktidara yakın bir yazar olarak biliniyor. Bu fotoğraf kesinlikle montaj değil. Kendisinin Fethullah Gülen'le fotoğrafı da var. Fakat niye şimdi bu fotoğrafı böyle biz de gündeme getirdik? Çünkü kendisi Ali Koç'u FETÖ'cülükle suçladı. Böyle bir yazı kaleme aldı. Sonrasında ne oldu? Bir diğer görseli de ekrana getirelim. Tabii Ali Koç da canlı yayına katıldı. Tüm bu söylenenlere cevabını da verdi. Protokolden bahsetti ve Türkiye Futbol Federasyonu'na bir şirket arasında imzalanan protokol varmış. Onu görmek istediklerini ama federasyonun kendileriyle paylaşmadıklarını ifade etti. Ve yine bir canlı yayın programında Abdülkadir Selvi'ye de yine bir cevap verdi. FETÖ için salya sümük ağlamış adamsın, sen kimsin Fenerbahçe'yi FETÖ'yle bağdaştırıyorsun diye bir cevap da verdi ama her şeyin ötesinde Fenerbahçe zaten hukuki yollara başvurmuş vaziyette. Şimdi nereye getireceğiz aslında sözü? Abdülkadir Selvi sessiz kalır, artık bir köşeye çekilir. Hani bu konuda uyarı da almıştır diye düşünüyorduk ki biz. Nerede ortaya çıktı, nasıl ortaya çıktı onu anlatalım. Biliyorsunuz AK Parti İl Başkanlığı'nın ev sahipliğinde aday tanıtım e, toplantısını yazdı Abdülkadir Selvi ve bu kez de Erdoğan'ın sözleriyle FETÖ'cülükle suçladığı Ali Koç'a seslendi. Hatta başlığı da şöyle yazısının: Erdoğan muhalefeti kendi silahıyla vuracak dedi. Bir kez daha krizin faturasını Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a kesti. Suudi Arabistan'da oynanacak olan Süper Kupa maçında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Atatürk tişörtleriyle maça çıkma ısrarı üzerine maç ertelenmişti diyor yazısında ekliyor. Bunun üzerine bakın nasıl siyaseti de karıştırıyor. Özgür Özel ve İmamoğlu Erdoğan'ı suçlamışlardı. Erdoğan yerel seçim öncesinde provokasyon uyarısı yaptı. Hep diyorum ya seçim sürecine girildi, operasyonlar başladı diye. Erdoğan her karışı terle ve kanla sulanmış vatan toprakları üzerinde ameliyat yapmaya kalkanlara meydanın boş olmadığını, milletimizin istiklaline ve istikbaline sıkı sıkıya sarıldığını göstermek boynumuzun borcudur. Riyad'dan size ekmek çıkmaz. Tişörtleri farklı bir şekilde boyamak size bir şey kazandırmaz diye uyardım. Yani şimdi burada Elif Hanım, Pelin Hanım'a, Sezin Hanım'a da soracağım muhakkak bu konuyu ama ayrı bir şey var. Yani Suudi Arabistan'da evet Atatürk tişörtleriyle çıkılmadı diye orada Atatürk'e sahip çıkış var. Öncelikle Erdoğan bunu İslam düşmanlığı olarak tanımlamıştı. Onu hatırlatalım.
Atatürk'e sahip çıkmak İslam düşmanlığı mıdır? Ve gelinen bu noktada bakın bir iktidara yakın medyada yazı yazan işte gazeteciden bahsediyoruz, Abdülkadir Selvi'den. Ve Ali Koç'a böyle bir suçlamada bulunuyor. O da yetmiyor, Erdoğan'ın arkasına sığınıyor. Yani gelinen bu noktayı nasıl özetliyorsunuz? Gerek medyada, gerek siyasette, gerek sporda bakış açınızı merak ediyoruz. Ama ilk sorum özellikle Atatürk'e sahip çıkmak İslam düşmanlığı mıdır? Bakış açınız nasıldır? İlk soruya bununla başlayalım. Sesler kapalı sanırım.
Evet, herhalde şimdi geliyor değil mi?
Evet. Şu anda geliyor.
E, böyle bu e, dinlerken e, bir, bir şey hissettim. Onu sizlerle paylaşmak isterim. Bir metaforla başlayayım. Sanki böyle hani ardiyede kullanmadığımız eski eşyaları atarız da böyle bir nostaljik özleriz arada. Ya ne güzeldi hani e, bir çıkarıp baksam, işte bir çıkarıp mesela o okuduğum kitabı bir daha okusam ya da ya o montum ne kadar iyiydi, uzun zamandır giymiyorum, çıkarayım da bir hani havada soğudu giyeyim gibi böyle. Hani şimdi hiç Gezi gündemimizde olan bir şey değil. E, FETÖ terör örgütü mücadeleler yapıldı. İnşallah bir daha öyle kötü günler yaşamayız.
İnşallah.
Ama bunun güçlenmesini, e, bu örgütün güçlenmesine alan açan da yine hani o iktidar dönemine baktığımızda hangi iktidar ortada. E, yani hani Gezi, FETÖ bunlar hesabımızda olmayan şeyler çıkarıldı yeniden o ardiyeden ya da buzdolabının dibinde köşesinde bir yerinde kalmış çıkarıldı, ısıtılıyor. Neden ısıtılıyor? Çünkü genel seçim geçti ama İstanbul gibi e, büyük şehirler gibi çok önemli, ülkenin yönetiminde önemli etki gösterecek kocaman devasa bütçeleri olan illerin başkanlarının seçileceği, belediye başkanlarının seçileceği, e, meclis üyelerinin seçileceği, meclis üyelerinin de ne kadar önemli olduğunu gördük. İsterlerse zıt partidense, karşı partidense belediye başkanı işleri tıkayabiliyorlar. Onun için onlar da önemli. Bir yerel yönetimler seçimlerine gidiyoruz. Suyun yeniden kaynatılması lazım.
Hı hı.
Akılların yeniden karıştırılması lazım. Şöyle bir akılları karıştıralım da yani seçmen başka şeyler düşünsün. Hem de bir taşla iki kuş vuralım. Hem eski malzemeleri çıkarıp ısıtalım ki işte o malzemeler için kullanışlı aletler lazım. O aletlerin de araya böyle e, bu malzemeleri e, <laughs> propaganda makinalarının sunması lazım ki ortalık bir karışsın. Ha, karıştığında en çok ne elde ediliyor? E, can yakan gündemler kapatılıyor. Peki bizim can yakan gündemimiz ne? Yoksulluk, ekonomik darlık. Artık insanlar gerçekten temel ihtiyaçlarını karşılayamaz haldeler. O kadar zor günler yaşıyor ki Türkiye, paranın cebimizden gün gün hatta saat saat buharlaşıp uçtuğu bir Türkiye'yi yaşıyoruz. Hızla yoksullaşan, hanelerin gelirlerinden e, sürekli eksilen, yaşlının, çoluğun, çocuğun, gencin umutsuzluk yaşadığı günler yaşıyoruz. Öyleyse ne yapmak lazım? Yoksulluğu unutturacak malzemeler lazım, değil mi?
Hı hı.
İşte o malzemeler nasıl unutuyoruz? Adalet gasplarıyla, hukukun yerle bir edilmesiyle yaşıyoruz. Eski malzemeler ortaya çıkarılıyor. Gezi. Gezi'yi bir yandan da neden çıkarıyorlar? Bugün belki e, konuşmamızda yer alacak ama ben şöyle küçücük bir hatırlatma e, yapayım. Yoksullukla insanlar artık itirazlara başladılar. Çünkü artık dayanamıyorlar. Çünkü artık gerçekten bıçak kemiğe dayandı. Yani Marmaray, ki arada ben de kullanıyorum Marmaray'ı. Daha çok yakın zamanda bindim. Ya ben de bir Akbil'i şöyle bir bastım İstanbul kartı İstanbul'dayken. Aa yani e, şey yetersiz bakiye verdi. Allah Allah dedim, niye yetersiz bakiye verdi? Ben bunu daha yakın zamanda doldurmuştum. Çünkü bir baktım kırk liraya yakın para e, aldı e, Marmaray. Yani eskiden hani böyle üç lira, dört lira, beş lira falan alıyordu ya. Şimdi kırk lirayı, artık o günler çok eskide kaldı.
Artık o günler eskide kaldı, evet.
Peki bunu ben arada bir kullanıyorum Marmaray'ı, raylı sistemi. Her gün işine gitmek için kullananlar, her gün okuluna gitmek için kullananlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En uygun ulaşım e, araçlarından biri tren ya, daha ötesi yok tren, araba bile değil. Çünkü artık insanlar yemede içmede bıçak kemiğe dayandı. Ulaşımda bıçak kemiğe dayandı. Barınmada kiralar özellikle İstanbul'da can yakıyor, artık bıçak kemiğe dayandı. Gençler üniversitelerden kopuyorlar. Hele başka bir şehirden gelmişse hem üniversitenin masrafını kaldıramıyor, hem yurt yok, yeterli yurt yok, üst üste kalıyorlar ve bir sürü paralara kalıyorlar.
Hı hı.
Servis ücretleri, bir baba akşam üzeri diyordu ki yani hem kendi ulaşımını düşünüyor yazık, hem de çocuğunun okuması lazım. Tabii ki diyor servis lazım ama servislere gelen zamlar,
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi taksiciler UKOME'nin olduğu, toplantının olduğu yere e, saldırmışlar. Bakın halk hareketleri başlıyor artık yoksullukla.
Evet. Evet.
Ya bu adamlar ne yapsınlar kardeşim? Yani bu adamlar benzin parasına yetişemiyorlar.
Tüm bunlar yaşanırken doğru.
E, zaten e, taksi ücretleri arttığında zaten yoksul kesim binemiyor. Evet, bir zenginleştirdikleri bir kesim var. Onlar biniyorlar.
Hı hı, hı hı.
Hatta taksi bile bulamıyorlar ama bu adamlar para kazanmadıktan sonra nasıl taksicilik yapacaklar?
Hı hı.
Yani hiç itiraz etmesinler mi? Hiç sıkıntılarını dile getirmesinler mi? Yani şimdi gerçekten partili bir cumhurbaşkanı olması son derece bir ülkede olumsuzluklara yol açan bir durum. Bir kere Cumhurbaşkanı partilere eşit yaklaşmalıdır. Devleti temsil eden e, devletin memurlarına, devletin temsilcilerine ki emniyet mensupları çok saygıdeğer, çok kutsal bir iş yapıyorlar. Emniyet mensupları, benim emniyet mensuplarım diye e, bahsedildiğinde bir partili e, liderin vasfıyla e, konuşulduğunda, yani emniyet mensuplarının düştüğü durum da o saygınlıkları da zedeleniyor. Çünkü emniyet mensubu partililik gözetmeden hizmet etmek zorundadır.
Evet.
Bakın geldik yine nereye dayandık? Adalete dayandık. Sezin Hanım'ın az önceki bütün sözlerine katılıyorum. Cumhuriyet, demokrasi benim de çok öncelediğim değerler. O kadar kıymetli ki ama onların temelinde ne yatıyor? Hak, hukuk, adalet yatıyor. Peki bu değerler, Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Değerlerimiz diyor. Şimdi Cumhuriyetimiz bizim ayrı bir değerimiz. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bizim ayrı bir değerimiz. Şanlı Kurtuluş Savaşımızın bir abidesidir. Gazi Meclis diyoruz ya, aslında Gazi Meclis Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış meclistir. Ve ardından on beş Temmuz sonrası da Gazi Meclis deniyor. Evet, büyük bir badire atlattık. Rabbim bir daha o kötü günleri, darbe günlerini göstermesin.
Evet. Amin.
Sonuna kadar o noktada ben de o konuda onlarla aynı düşünüyorum. Ama bakın, değerler denmişse son bir şey ekleyerek sözlerimi tamamlıyorum.
Peki.
Benim yani başörtümden anlaşılacağı üzere ben samimi bir dindarım. Dayandığım nokta, referans aldığım yer Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinden bahsetmek istiyorum. Maide e, sekiz. Maide sekizde Allah ne diyor kullarına biliyor musunuz? Allah için hakkı ayakta tutun diyor. Adaletle şahitlik edin. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun diyor. Bakın, değerse dayanacağımız öncelikli değer Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetler hukuku savunan, ardından Cumhuriyetimiz, Kurtuluş Savaşımız, gazilerimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanımız ve demokrasiye dayanan Cumhuriyetimiz.
Hı hı. Hı hı.
Biz hepsine birden sahip çıkıyoruz. Toplumun e, kutuplaştırılması, din, dil, ırk, kültür, mezhep üzerinden kutuplaştırılmasına biz Türkiye e, vatandaşları olarak izin vermemeliyiz. Buna aslında Cumhurbaşkanı izin vermemeli. Bütün partilere eşit yaklaşmalı. Bütün vatandaşlarına eşit yaklaşmalı ve bir ülkede adaleti temsil etmeli. Eğer değerse ve kendilerinin de kıymet verdiği değerlerse, ki konuşmalarından bu ayrıştırma e, değerler kavramından ben onu çıkarıyorum. Bakın bu ayet en temel, en temiz ayet. Lütfen o zaman bu değere sahip çıkın. Lütfen demokrasiye, hukuka, hakka sahip çıkın diyorum.